Hocam buna hiç müdahale etme. Bunlar ikisi de bizden. Güçlü olan kazansın. Onlar da bizden hocam. Birbirine düşmüşler hep ya.
Evet gençler bir altmış kilogram. altmış kilogramda güreşecekler. Hemen arka tarafa gelsinler.
Hasan Hoca. Hasan Hoca. Evet. Utku Keser, Abdülkadir Hoş.
Evet, Utku Keser, Abdülkadir Hoş sahaya. Evet, gençler B altmış kilogram geldi. Yunus Yılmaz.
Burayı çek hocam, burayı.
Çekiyorum zaten.
Yusuf Yılmaz. Yusuf Yılmaz gel. Ha giydi mi? Tamam. Mur- Mücahittin Keçeli.